Bakalım sırada kim var?
Sırada 111 Suat var. Hicaz bir eserle geliyor. Söz ve müzik Kutsi. Senden sonra yaşadım mı bilemedim. Tanrı'dan tek dileğim beni sensiz bıraksın.
Nice mutlu yıllara, doğum günün hatırına, unutmak zor olsa da arama bundan sonra. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Teşekkürler.
Tebrikler Suat. Hemen jüri üyelerimize dönelim bakalım neler söyleyecekler. Bülent Hanım mikrofonunu alıyor. Buyurun Bülent Hanım.
Bir eser girişinden son noktasına kadar ancak böyle hatasız, eksiksiz, yanlışsız ve aradaki o zarif, leziz, asil katkılarıyla ancak bu kadar okunabilir. Bu bir solist okuyuşudur.
Teşekkür ederim hocam.
Ve bunu mezardaki Münir Nurettin'e de dinlettirseniz, mezardaki Zeki Müren'e de dinlettirseniz size 10 üstü 10 verir.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Teşekkürler Bülent Hanım. Ebru Gündeş hazır. 10 da Ebru Gündeş'ten geldi.
Teşekkür ediyorum.
Armağancığım.
İyi okudu ama ben başka bir şey sormak istiyorum. Sanki kendini frenliyormuşsun gibi bir halim var sürekli. Sanki içinde böyle bir şey var. O böyle hani ama sen onu göstermiyormuşsun gibi.
Ya aslında öyle bir şey hani yok ama bu gırtlak açısından hani çok fazla üstüne gitmek istemiyorum yani. Hani yettiği kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Fazlası da olur mu? Belki ilerleyen günlerde olur ama hani bu kadarının yettiğini düşünüyorum ben. Yani.
Peki. 9.
Teşekkür ediyorum.
9 Armağan Çağlayan'dan geldi. Armağan, tam olarak ne demek istedin orada? Yani birazcık daha bize açıklar mısın?
Mesela elemelerde ya da seçmenlerde burada yaptığı performanstan daha iyi olduğunu hatırlıyorum ben. Üstelik yani giderek her hafta daha gelişmesi, daha gelişmesi, daha gelişmesi lazım. Hani sahne hakimiyetin filan. Mesela elemelere geldiğinde çok hakimdi her şeye. Burada o çıkmıyor.
Çünkü Adnan arkadaşımız da söyledi. İnanın hakikaten ellerim yani belki görebiliyorsunuz ama çok titriyor. Yani burası çok farklı bir yer.
Ama müştereken bunu bir anlayalım. Yani sahne duruşu olarak mı, eserin icrası olarak?
Hayır hayır. Eser icrasında bir şey demiyorum.
Ha, sahneyle ilgili.
Evet. Yani mesela
Yani daha çok sahneyi kullanabiliyormuşsunuz.
daha iyiydi. Daha iyiydin sen.
Seçimlerde ben yoktum, bilmiyorum.
Orada evet daha rahattım ama işte burası çok farklı yani.
Daha rahattın.
Adnan arkadaşımız söyledi.
Hep böyle çıktığında
Bu merdivenden indikten sonra bir şey oluyor yani.
hep böyle bir kendini kasıyorsun, sıkıyorsun. Hani bir bıraksan daha iyi olacaksın.
Yok. Yavaş yavaş bırakmaya başlıyorum inşallah.
Onu söylüyorum.
Bırakacağım yani.
Bu hafta biraz bırakmıştınız gibi sanki. Daha bir lar gibi inşallah, inşallah.
Daha evet daha rahattım. İnşallah daha rahat olacağım yani.
Teşekkürler Orhan Bey.
Ben onun yorumunu hep baştan beri beğeniyorum tabii. Bazen çok ufak tefek şeyler olabiliyor fakat sonra düzelttiği için mesele kalmıyor. Ben de 10 veriyorum.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Başarılar evlat.
Evet, zannediyorum gecenin en yüksek puanı oldu. 39 puana ulaştı Suat. 10, 10, 10 ve bir tane de 9 puanı var. Aday numaranı hatırlatır mısın?
Aday numaram 111. Hakikaten çok heyecanlıyım. Sadece Şanlıurfa ve Uşak'a selamlar gönderiyorum. Ve beni destekleyen tüm Türk halkına teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Suat'ın aday numarası 111. Eğer Suat'a oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza 111 yazıyorsunuz.
Saadettin Kaynak'a baktın değil mi?
3004'e gönderiyorsunuz.
Efendim hocam?
Saadettin Kaynak'a baktınız.
Evet hocam. Hı hı.
Baktınız. Düzeldi o.
Tabii.
Peki.
Teşekkür ediyorum.